Önder çiftçi, öncü çiftçi tabirini çıkardık. Yani bakın biri böyle yapıyor ve güzel verim alıyor, siz de böyle yapın demek için. Belli periyotlarda salma sulama gibi değildir. Çünkü salma sulamada hem buharlaşma daha fazladır hem de yer altına inme, infiltrasyon daha fazla. Damlama sulamada daha az, bitki az suyu daha verimli kullanır. Torpilli biri araya girecek ki bunu içeri alsın. O zaman biz yaklaşık 100 litre suya atacağımız hangi gübre olursa olsun, ilaçtan bahsetmiyorum, gübreden bahsediyorum, yapraktan hangi gübre olursa olsun, içerisine bir su bardağı kadar üre katarsanız alacalı olduğu demek. Yok hocam, bir sorun yok. Sesim geliyor değil mi arkadaşlar?
İzmir Bornova Belediye'mizle beraber yapmış olduğumuz Tarım İl İlçe Müdürlüğümüz olarak yapmış olduğumuz protokoller doğrultusunda değişik zamanlarda, değişik yerlerde, değişik şekillerdeki üretim, hayvancılık, bitkisel hayvancılık bunlarla ilgili kurslarımızı düzenliyoruz. Bugün burada zeytin budama ile ilgili bir kurs düzenliyoruz. Göstermiş olduğunuz ilgi ve alakaya, konuyla ilgili bilgilenmeye ve ilgilendiğiniz için de çok teşekkür ediyorum hepinize.
Aramızda geçebilir hocam.
Ben suni döllenme yapmak istiyorum bu çiçeğe.
Suni döllenme yapamazsınız hocam. Onun için döllenme sıcaklığı vardır. O sıcaklığa ulaşmadıysa
Müdürlüğü'nde ziraat mühendisi olarak görev yapıyorum. Sizleri şahsım ve belediye başkanımız Sayın Doktor Mustafa İdo adına saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bizler için, Bornova Belediyesi için tarım çok önemli, eğitim çok önemli. Bu ikisi de birleştiği zaman tarımsal eğitimde bugün bir aradayız. Tarıma verdiğimiz destekler, yaptığımız eğitimleri biliyorsunuz. Bu seneki eğitimlerimize de böylelikle başlamış oluyoruz.
içerisinde bakın tekrar söylüyorum, canlı bir varlık var karşımızda. Tüm canlılarda üreme biyolojisi vardır. Zeytinde de bu mevcuttur. Bir yumurtalığı vardır, polen vardır. Polen gelir yumurtanın içerisine girer, döllenir ve zeytin tanesi oluşur.
Buyurun. Biberler. Siz? Kırmızı, yeşil biber. Birer tane. Böyle daha. Tamam. Ablacığım, bu kırmızı. Bu yeşil. Size bir de domates verelim şöyle. Buyurun.